Hoş geldiniz. Kar ve zarar problemlerinde gerçekten eleyici bir soru seçtim. Soru hemen aşağıda. Ben de sizler için okuyorum. Birlikte soruyu çözelim. Diyor ki bir satıcı birim maliyetleri sırasıyla XTL, YTL ve ZTL olan 3 maldan ilk ikisini %15 karla, üçüncü ürünü ise %25 zararla satmış. Dur. Şimdi ilk 2, ilk 3. Ama soru bitti mi bitmedi. Koyu renkli yerleri de okumamız gerekiyor. Diyor ki satıcı bu mallardan birer tanesinin satışından zarar etmediğine göre, bak biz zarar etmiyoruz. Bunu sorunun içinde daha detaylı anlatacağım. X, Y ve Z arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şunu düşünmemiz lazım. İlk iki mal XTL ve YTL ya. Bunu sen bu şekilde de yazabilirsin. Parantez alıp da yazabilirsin. Yani illa X'in %15'i artı Y'nin %15'i demene gerek yok. Zaten %15 parantezine aldım mı yani 15 bölü 100 parantezine aldım mı yukarısı gelmiş oluyor. Bu bir dursun. Şimdi bu bizim kar ettiğimiz yer. Bir de Z için ne yapıyoruz? Z'yi zararlı satıyor. O zaman zararlı satması dediğim zaman eksiği kullanıyorum. Ne dedim? Z'yi yazdım. 25 bölü 100'ünü yazdım. Şimdi arkadaşlar burada bir denklem oluşması gerekiyor. Denklem de şurada oluşuyor. Diyor ki bak <clears throat> bu mallardan birer tanesinin satışından zarar etmediğine göre, bak zarar yok. Şimdi zarar yoksa ben bu ürünü 0 TL'ye de satabilirim. 0 TL'den büyük de satabilirim. Neden? Mesela 10 liralık mal aldım. 10 liraya aldığım malı 10 liraya satarsan zarar etmemiş olursun. Aldığına satmış olursun. Ama 10 TL'yi aldığında 15 liraya satarsan 5 TL kar etmiş olursun. Ne oluyor? Yine burada da zarar etmemiş oluyorsun. Yani zarar etmemiş diyorsa ya aldığın fiyata satarsın. Böylelikle sıfıra eşitleyebilirsin. Zarar etmedi diyorsa kar etmiş olabilirsin. O zaman ne olur? Pozitife gelmiş olur. Şimdi denklem kuruldu. Bak burası parantezde kalsın. Parantezde x artı y. 15 bölü 100. Bak bunu karşıya attım. Şöyle oldu. Attım karşıya 25 çarpı z bölü 100. Hocam her iki tarafta yüzler var, sadeleştir. 5'e böl 3. 5'e böl 5. Şimdi 3'ü içeri at. 3x artı 3y. Ne var? Büyük eşit. Ne var? 5z. Tamam arkadaşlar. Neymiş cevabımız? 3x artı 3y büyük eşit 5z'ymiş. Bunun gibi sorular istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.